Türkiye Barolar Birliği Başkanım, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Merkez Karar ve Yönetim Kurulu sayın üyeleri, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve yönetim kurulu üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının, meslek teşekküllerinin, sendikaların çok değerli başkan ve yöneticileri, çok değerli Manisa Barosu Başkanım, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Soma Şube Yönetimi ve misafir başkan ve yönetim kurulu üyeleri, çok değerli şehit madenci aileleri, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, Soma Atatürkçü Düşünce Derneği Şubesi'nin tertiplemiş olduğu konferansa yüreğinizi ortaya koyarak, hiçbir şeyden çekinmeden, kimseden korkmadan bu salonu doldurduğunuz için hepinize teşekkür ediyor. Sözlerimin başlangıcında saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, sözü hiç uzatmayacağım. Oraya buraya da çekmeden en kısa şekilde sözlerimi tamamlayacağım. Yalnız çok güzel şeylerden de bahsetmeyeceğim. Çünkü on beş yıldır bu ülkenin gündeminde kan var, gözyaşı var, zulüm var. Böyle bir ortamda size güzel haberler verecek de değilim. Arkadaşlar, direkt söylüyorum. Cumhuriyetimiz büyük bir tehdit altındadır. Büyük bir saldırı altındadır. Bizlere emanet edilen Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının emanet ettiği kurumlar birer birer işgal edilmişti. Şimdi ise birer birer yok edilmeye çalışıyor. Meclis olağanüstü hal yasası ile askıya alındı. Hukukun üstünlüğü rafa kaldırıldı. Yüzünü aydınlıktan ve cumhuriyetten yana dönen gazeteciler, yazarlar, bilim adamları cezaevlerine tıkıldılar. Memleketin ekonomisi zaten resmen iflas etmek üzere. Amerikan doları işte şahitsiniz. Oraya posta atarken, buraya posta koyarken üç buçuk lira oldu. Çalışan kesimler, emekliler sırf bu yüzden zam üstüne zam, işkence görmekte.
İşsizlik tarihi rekorlar kırmakta. Esnaf ve çiftçimiz neredeyse yok edilmek üzereler. Dış politika zaten tam bir rezalet. Türk halkı terör ve Suriye bataklığında kurban edilmekte. Evet, sizlere kısaca özetlediğim gibi Türkiye tabiri caizse tam bir freni patlamış kamyon misali hızla uçuruma doğru ilerlemekte. A K P iktidarı ise hal böyleyken insanları polis ve basın marifetiyle susturma yolunu tercih etmekte. Peki susacak mıyız? Bize teslim edilen ve bizim bizden sonraki nesile aynı şekilde teslim edilmesi gereken Cumhuriyetimize böyle saldırıya devam ederken sesimizi kısacak mıyız, susacak mıyız? İşte tam buradan bir Anadolu kasabasından Türkiye'ye haykırıyoruz. Cumhuriyete saldıran herkese tüm gücümüzle isyan ediyoruz ve buradan ilan ediyoruz. Biz Mustafa Kemal'in askerleri olarak buradayız, bedeli ne olursa olsun ödemeye hazırız. Üç kuruş menfaat için çoluğum çocuğum işsiz kalır, kocamı tayin etmezler ya da devletten ihale alamaz diyerek başını kuma gömen Atatürk'e saldırılara karşı sessiz kalanlara inat, bugün burada, yarın Tandoğan Meydanı'ndayız. Gereken dersi vereceğiz.